Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün GTA 5'te tekrardan efsane bir araba modu kurdum. Bugünkü arabamızın modeli arkadaşlar Porsche Panamera Turbo S arkadaşlar. Şu anda ekranı görüyorsunuz, kıpkırmızı bir Porsche Panamera'mız var. Bu yeni model olması lazım. Şöyle bir Turbo S'imiz, görmüş olduğunuz gibi Porsche Panamera Turbo'muz. Şöyle size bir göstereyim ve Akrapovic egzozlu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani mükemmel bir sesi var yani, şimdi bir dinleteyim sizi, bakın bir dakika. Bak bak bak. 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 Hani böyle popcorn sesi olur ya, böyle mısır patlama sesi. Onun gibi ses çıkarıyor zaten, hepsini göstereceğim bak. Pat çat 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 ediyor böyle, efsane bir sesi var ya. Umarım da kayıtta sıkıntı çıkmaz. Bazen oyun sesini almıyor kayıt programı. Bu arabanınkini alırsa çok iyi olur. Bu arada araba arka çeker, benim oyun niye bu kadar çok kasıyor? Şöyle direkt kalkıyor. Arka çeker olmasına rağmen direkt kalkıyor. Ve uzun bir araba görmüş olduğunuz gibi. Biraz yavaş, biraz yavaş ve spoiler var. Evet bakın, otomatik kalkıp inen spoiler var. İçini size şöyle bir gösterecek olursak, içi mükemmel yapmışlar abi. Gerçekten takdir edecek bir içi var. Bu arada 300 abone çok az kaldı. Yani herkes bir abone olursa 300 abone bile geçeriz. Abone olursanız da şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göstereyim içini. İçi dediğim gibi geniş bir araba aslında. Epey bir iyi bir araba aslında. Şöyle bir göstereyim. Şöyle her yerine. Şimdi bir modifiye seçeneklerine bakalım. Egzoz da ötüyor ha bak. Akrapovic egzoz abi ya, ne olsun daha. Şimdi buradan ben custom'dan lastikleri bir bakalım. Lastiklerini siyah yaptım. Oo, Kenan lastiği güzelmiş lan. Ama ben değiştireceğim. Sport değil de şu şeyden baksak diye düşünüyorum ama. Sport'tan bir bakalım stoklardan. Şöyle bir şu kalabilir ya. Ben bunu yapmak istiyorum zaten. Biraz daha geniş. Ben şey seviyorum arkadaşlar. Mesela janta diyelim kapakçık takılıyor ya, onları sevmiyorum. Böyle bunun gibi lastikle jant böyle birleşmiş gibi oluyor ya, o çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi patlamayan lastik de yaptık. Yazılar da ekledik. Engine motoru fullüyorum. Frenleri fullüyorum. Transmission'ı fullüyorum abi. Transmission yarış şanzıman taktık. Kona gerek yok. Suspension. Bakalım arabamız ne kadar inebiliyor. Yani indi bir tık, hızlanınca da iner. Armor'u fullüyorum abi. Paint'ten de şöyle ben bu arabayı şey yapmak istiyorum abi. Bu Porsche'ler falan siyah çok yakışıyor abi bakın. Siyah gerçekten çok yakışıyor. Ben hep siyah yapmak istiyorum zaten. Siyah yapacağım. Metalik mi yapsak diye düşünüyorum ama metalik yapalım ya. Metalik abi güzelmiş. Bundan ne altsa şey yapalım. Fren kaliperleri galiba. Evet, fren kaliperleri. Onlar değişiyor. Onları ben bir kırmızı yapabilir miyim? Işıklarını çok göremiyorum ama tamam. Yaptık. Ondan sonra neon takmayacağım arabaya. Dorstan şöyle gösterecek olursam size şöyle bir göstereyim. Uf.
V8 abi. 4.0 V8. Kapakçı falan güzel olmuş. Motorun titreme özelliği falan da iyi yapmışlar. Ben severim böyle şey detayları. Porsche. Yani bu egzozda da titremesin mi abi? Görmüş olduğunuz gibi. Titriyor abi, titriyor. Sese bak. Bagajı epey bir geniş. Buraya iki kişi sığar herhalde. Tamam, kapatıyorum. Windows'u şöyle bir karartıyorum. Limo var arkadaşlar, bir de bakın. Camlar böyle değişiyor. Light stock. Evet, limo bakın değişiyor rengi. Limo yaptık. Krem gerek yok. Livery yok zaten. Turbo versiyon falan ekledim. Biraz daha bir güç verebilirim ya. 1.40 yapalım. Aynı yapalım tüm arabayı. Şöyle bir 350 yapalım. Bence şimdi bu kadar yeter bence bu arabaya. Şöyle bir tahmin edelim ne varsa artık. Evet. Araba bu abi. Görmüş olduğunuz gibi Porsche'ye siyah renk yakışıyor abi. Daha üstüne renk tanımam. Ya kırmızı ya da sarı da olabilir. Emin değilim ama bence en ağır duran siyah renk abi. Çok farklı bir duruyor ya. Arabayı kullanması çok zevkli bu arada. İsterseniz de bunun modunun linkini veririm. İndirebilirsiniz abi isterseniz, yani yapabilirsiniz. Yani yapamazsanız da videosunu çekerim zaten. İsterseniz tabi. Hop oğlum iyi çekiyor ha drift. İyi çekiyor bu arada, ciddiyim. Beklemiyordum abi bu kadar. Ve spoiler falan açılması da çok güzel bir detay olmuş. Şöyle yavaş yavaş bir basalım isterseniz. Şöyle bir geçiyorum. İçten sürme şeyi de çok güzel ya. Ben sevdim. Ve spoilerımız açılı zaten. Şöyle basıyorum abi diklemesine. Yani kumda güzel gidiyor sahilde ama FPS'im niye düşük bilmiyorum ya. Şuradan geçer miyiz? Geç, geç atla geç ya Allah aşkına. Uf. Oğlum çok güzel sesi var ya. Böyle mısır patlama sesi gibi bak. Bayağı ya, bayağı iyi. Kim yaptıysa eline sağlık. Çok da güzel yapmış. Şöyle bir basıyorum. Tünel sesi abi. Çok iyi ya, çok iyi ya. Sürekli şunu dinlerim abi bak şu. Bayağı iyi. Arkası çok güzel değil mi Panamera'nın, Porsche'un? Bir de akşam göstereyim hatta size ben bir. Şöyle sağa çektik. Şöyle bir yağmurlu hava yapalım mı ya? Yapalım, bir cam çekti bir yapalım ya. Bir yağmurlu havada bir görelim bir endamını. Bir farlarını bir görelim. Şöyle indiriyorum abi direkt. Bir gece bir. Of. İyi anlıyor ha. Şuradan dönebilecek miyiz? Bir dakika, bir dakika, yanlış. Ananı dur, ne oluyor? 360 atıyoruz. Bakın siz bana kırmayın, ben biliyorum. Uy. Kör olduk anasını. Geçecek yer yok. Nereden geçeceğiz? Ha buradan dur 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 dur. Sorry sorry sorry, tamam. Buradan geçiyoruz.
Valla direksiyon çok hoşuma gidiyor benim Porsche'un yaptığı direksiyonlar ya. İç dizaynı falan. Adamlar yapıyor yani abi. Ve yağmurlu havaya geçiş yapıyoruz. Üf, yağmur da güzel gözüküyormuş. Lan çarpma ananı avradını çarpma. Neyse. Armorlu zaten bir şey olmaz da şöyle bir gösterecek olursam. Farlar kapalı böyle. Ya Porsche yansıması çok güzel gözüküyor bakın. Farlar kapalı böyle. Açtığımızda böyle uzunlarda böyle zaten. Şöyle arkada göstereyim. Bam diye açılıyor abi direkt. Şöyle bir basıyorum. Ölmezsek tabi. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Basıyorum. Basıyorum abi. Dur dur dur. Lan mikrofona çok uzaklaşmayalım. Ananı avradım. İyi uçtuk yalnız ha. Epey bir iyi uçtuk. Mikrofonu çok geride kaldı lan. Umarım sesim iyi geliyordur arkadaşlar ya. Dönmesi falan güzel aslında yani. Tatmin ediyor insanı. Güzel dönüyor. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Porsche'miz böyle oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten gösterdim. İstediğiniz bir araba modları falan varsa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bugün de ben bu kadar arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve bir abone olmayı unutmayın. Ve bugün de ben bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.